Tam hazırlanıyordum. Dedim ki neden beraber hazırlanıp aynı zamanda da saç bakım rutinime yeni katmış olduğum ürünlerden size bahsetmiyorum. Ne kadar sevdiğimi size söylemiyorum diye düşündüm. Saçlarını yıllardır uzun kullanan, bakımla da bozmuş biri olarak buna hakkım olduğunu düşünüyorum. Haftada bir yağ karışımı yapıyorum. Onu da isterseniz sizlerle paylaşabilirim. Benim sıkıntım saçlarım uzun olduğu için koparak dökülmeler ağırlıklı. O yüzden de ben saçımın uç ve boylarına özellikle destekleyici yağlar kullandım. Dediğim gibi çok fazla ürün denediğim için bu yolda bunu söylemek, bunun hakkında konuşmak da hakkım diye düşünerek şimdi size son zamanlarda gerçekten kullandığım ve stokladığım ürünleri göstereceğim. Şunlar. Şu bugün iki tane ürün göstereceğim. Duş sonrasında kullandığım bir krem, bir tane de serum. Serumu önceden kullandım. Üniversitede falan da kullanmıştım ama çok fazla ürün çıkıyor. Deneyelim falan derken unutmuşum. Bu. Yani çok bilinmiş bir şey aslında. Avon'un bu argan yağı. Kesinlikle ve kesinlikle denenmesi gerekiyor. Kokusu özellikle mükemmel. Saç parfümü kullanmaya bile gerek yok bence. Kalıcı da olduğunu düşünüyorum. Şimdi size stoğumu gösteriyorum. İki tane de elimde hiç açılmamış paket var. Ve bir tane de bitirdiğim var. Onu atmışım sanırım. Şu an burada yok. Şunu da kullanıyorum. Bu da bayağı bir azaldı. Bu süper bir şey. Ağırlık da yapmıyor. Onu da söylemek isterim. Çünkü çok fazla yağ kullanan biri olarak söylüyorum. Çoğunluğu ağırlık yapıyor. Mesela fazla gelen yerlerde parlak parlak bir bitişi var. Bunda öyle değil. Gün içerisinde de kat kat da kullanılabiliyor. Yani iki gün kullandığınız bir saçın ikinci gününde de kullanabilirsiniz. İkincisi olarak da şunu göstermek istiyorum. Bu Hoito'nun. Görüyorsunuz çok net bence. Yani daha önce bu kadar güzel bir saç kremi kullanmadım. Bayıldım. Hemen onun da stoğunu sizinle paylaşmak istiyorum. Tadan. Çok kullandım ve bu bitmek üzere. Gerçekten çok iyi. Hemen şundan iki posta. İki fıs. Süper kokuyor.